Sayın Serkan Sarı.
CHP Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu. 10 bin lira olan en düşük emekli maaşı için yasal düzenleme hazırlığı yaptığını açıklayan AK Parti iktidarını uyaran CHP'li Serkan Sarı, emeklinin hak ettiği maaşının yarısından fazlasını çaldınız diye konuştu.
AKP iktidarı emeklimize zam yapacağız diye yine sadaka vermeye hazırlığı içerisinde. Sokağın enflasyonu %120'ye dayanmışken, geçen yıla göre açlık sınırı %85, gıda enflasyonu ise %71 artmışken 10 bin lira olan en düşük emekli aylığının 12.500 lira yapmak hangi vicdanın ürünüdür? 1.8 milyon emeklimize 2500 liraya reva görüyorsunuz, emeklimizle alay ediyorsunuz. 2008'de reform yapıyorum diye çıkardığınız yasayla emeklilerimizin açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum ettiniz. Eğer bu sözde reformunuz olmasaydı bugün en düşük emekli aylığı 26 bin lira olacaktı. Emeklinin hak ettiği maaşının yarısından fazlasını çaldınız. Uyarıyoruz, asgari ücretliye en az 25 bin, en düşük emekli aylığının da 26 bin lira yapın. Unutmayın, geçim yoksa seçim var.